Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Shiba Inu'den büyük başarı, işlem sayısı 10 milyonu aştı. Bu gelişme Shiba Inu'nun fiyatını nasıl etkileyecek? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Shiba Inu ekosistemi için geliştirilen Shibarium Papainet test ağı toplam işlem hacmi açısından güncel bir gelişme olarak 10 milyon barajını geçti. Shiba Inu ekosistemi son zamanlarda hızla büyümekte ve gelişmektedir. Bu gelişmeler arasında Shibarium projesi öne çıkmaktadır. Shibarium, Shiba Inu ekosistemi için özel olarak geliştirilmiş bir Ethereum tabanlı katman 2 çözümüdür. Henüz ana ağa geçiş tamamlanmamış olsa da ekip Papainet test ağını yakın zamanda kullanıma açarak önemli bir adım atmıştır. Shibarium tarafından inşa edilmiş Papay Scan'dan elde edilen verilere göre Shiba Inu Katman 2 ağının beta test ağı toplam işlemler açısından yeni kilometre taşına ulaştı. Verilere göre Papainet bugün itibariyle 10.37 milyon işlemi tamamladı ve 924.739 blok işledi. Ortalama blok süresi 5 saniye iken ağın cüzdan adresleri 15.8 milyonun üzerinde. Bu arada ağdaki günlük işlemler Mayıs ayının ortasından bu yana artıyor. Ağ 12 Mayıs'tan bu yana günlük ortalama 300 binden fazla işlem gerçekleştirdi. Bu kullanıcıların Shibarium Papainet üzerinde güvenle ve aktif bir şekilde işlem yapmaya başladığının bir göstergesidir. Bu arada 3 milyardan fazla SHIB dolaşımdan kaldırıldı. Öte yandan ağ etkinliklerindeki artışla birlikte Shiba Inu topluluğu yakım faaliyetlerine devam ediyor. Shibburn verilerine göre son 7 gün içinde 3 milyardan fazla SHIB dolaşımdan kaldırıldı. Shiba Inu yakım oranının son zamanlarda stabil olmadığını söyleyebiliriz. Zaman zaman yüzde milyonlara ulaşıyorken bazen de oldukça düşük seviyelere geriliyor.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.